Selamlar, nasılsınız? Şayet bu 3 dakikalık videoya sığarsa hem eril hem dişilin günlük mesajlarını tek bir noktadan almak istiyorum. Bakalım nasip. Eriller için. Kılıç ikilisi. Bir şeyi değiştirmek, bir şeyi dönüştürmek zorunda olduğunu biliyor eriller. Burada değiştirip dönüştürmesi gereken konuyla ilgili saf tutması gerekirken sanki bu durum onun rakibiymiş ya da bu yenmesi gereken bir durummuş gibi cephede duruyor. Karşılıklı savaş enerjisinde duruyor. Oysa kılıç ikilisi der ki şu an bulunduğun konu, durum, hal, ilişki her ne ise burada bir karar vermek zorundasın. Burada heva hevesinle devam ettiğin ve egonu beslediğin ve savaştığın bir yerde mi kalacaksın? Yoksa nefesinin sana yol gösterdiği bir yerden orada yapman gerekeni iradeyle kabul edip konfor alanından çıkacak mısın? Burada konfor alanından çıkamayan, korku, kaygı ve endişeleriyle savaşan, dolayısıyla bu savaşın sonunda egosuna mağlup düşen eriller var. Sistem diyor ki safa gel. Ve o saf senin iradenin olduğu ve kalp sesinin sana fısıldadığı yer. Burada o konfor alanından önünde sonunda çıkmak zorunda kalacak eriller. Peki dişillere ne diyor sistem? Yaşadığı bir ilişki alanında, bu her türlü ilişki noktası olabilir. Kendinizle ilişkinizden tutun da kariyer hayatınıza kadar bağ bağlantı kurduğunuz aileniz, dostlarınız, sosyal çevreniz, varsa çoluğunuz, çocuğunuz, en yakın dostunuz ve partneriniz, herkes olabilir. Birisiyle ilgili kalben bir güvensizlik enerjisindesiniz. Burada güvenemediğiniz o mu yoksa siz misiniz? Buraya bir dikkat edin. Çünkü bu durum dengenizi bozuyor. İki uçta savrulduğunuz, bir zihninizin enerjisine kapıldığınız, bir kalbinizin sesini duyduğunuz fakat bir türlü dengeye, iradeye gelemediğiniz için iki uçta savrulduğunuz bir yer var. Bu da ayağınızın altındaki zemini, o iradenizle, ayaklarınızla kökleneceğiniz o zemini sarsıyor. Bu da sizde elbette ki ilerlemek ve hayatın içinde o döngüyü yaşamakla ilgili bir güvensizlik, bir korku, bir endişe enerjisi veriyor. Burada gerçekten egosuna, içindeki şeytana uyan, karşınızda güvenemediğiniz kişi mi yoksa korku kaygılarınızla zihninizde siz misiniz? Siz iradeye yerleştiğinizde, siz kendinizden emin olduğunuzda sistem karşınızda o eminlikle duran eş noktaları getirir.